Fason Radyo.
Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Fason Radyo'dasınız, ben Demeç. Dış Basında Türkiye programı ile yine karşınızdayım. Bugün iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayının on dokuzuncu günündeyiz. Gelin şimdi Türkiye hakkında uluslararası basında yer alan haberlere göz atalım. Başlangıç olarak Amerika Birleşik Devletleri merkezli A P News'te yer alan bir habere değinelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in Suriye'deki askeri operasyonlarını sert sözlerle eleştirdi. Erdoğan, İsrail'i bir terör devleti ve bölgesel istikrarsızlık kaynağı olarak nitelendirdi. Bu açıklama bölgedeki gerilimi artırırken Türkiye'nin dış politikadaki aktif duruşunu yeniden gözler önüne serdi. Bir diğer haber Reuters'ten. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, İsrail ile Suriye arasında bir ateşkes anlaşmasının sağlandığını duyurdu. Bu süreçte Türkiye'nin hem diplomatik destek sürecinde hem de barış sağlanması adına kritik bir rol oynadığı ifade edildi. Ayrıca Ürdün'le birlikte Türkiye'nin bölgesel barışı destekleyici çabaları vurgulandı. Reuters'ın başka bir haberine göre İsrail ve Suriye arasında sağlanan ateşkeste Türkiye'nin müzakere sürecindeki etkili adımları bir kez daha öne çıktı. Anlaşma kapsamında İsrail'in Dürzi bölgesi olan Sveyda'ya Suriye askerlerinin sınırlı erişim sağlamasına izin verdiği belirtiliyor. Türkiye'nin diplomatik kabiliyeti burada bir çözüm oluşturma noktasında önemli bir yere sahip olmuş gibi görünüyor. Bugün Orta Doğu basınında Türkiye ile ilgili gelişmeler de öne çıktı. İran'ın Mehr Haber Ajansı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini duyurdu. Görüşmede İsrail'in Suriye'deki faaliyetlerinin uluslararası hukuka aykırı olduğunu vurgulayan Erdoğan, bölgesel barışın önemine dikkat çekti. Aynı zamanda Suriye'deki son gelişmeler de ele alındı. Türkiye'nin terörle mücadele konusundaki kararlılığı da bugün uluslararası basında yer aldı. Mehr Haber Ajansı ve Yunan basınında Türk güvenlik güçlerinin gerçekleştirdiği operasyonlar oldukça geniş yer buldu. IŞİD bağlantılı oldukları düşünülen yüz elli üç kişinin gözaltına alındığı açıklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bu operasyonlarla ilgili yaptığı açıklamada Türkiye'nin başta bölge barışı olmak üzere uluslararası terörle mücadeleden asla taviz vermeyeceği vurgulandı. Bir diğer önemli haber ise Jerusalem Post'tan. İsrail ve Suriye arasındaki ateşkes anlaşması, İsrail'in Sveyda'da Dürzi vatandaşlara sınırlı hareket izni tanıması ile önemli bir doruk noktasına ulaştı. Haberde Türkiye'nin sürece dahil olarak diplomatik katkılar sunduğu ifade edildi. Bugün dış basında yayımlanan Türkiye'ye dair haberlerin öne çıkanları böyleydi. Bir sonraki programımızda yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Fason Radyo.